Değerli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar. <clears throat> Cenab-ı Hak Zülcelal ve Kemal Hazretleri Kur'an'da buyuruyor ki, Estaizu billah, Hucurat Suresi 15. ayet. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi. Thumme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh. Ulaike humus sâdikûn. Sadakallahul azim. <clears throat> Mealen Yüce Allah bizlere hitaben buyuruyor ki, müminler ancak o kimselerdir ki Allah'a ve onun Resulüne iman ederler. Sonra hiç şüpheye düşmeden ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُوا, gönüllerinde hiçbir şüphe geçmeksizin ne yaparlar? Allah yolunda malları ve canları ile mücadele ederler, cihad ederler, mücahedeye soyunurlar. Peki bunlar kimlerdir? Ulaike humus sadikun. Gerçekten sadık olanlar bunlardır diyor Allah Celle Celaluhu. Neyin sadıkları bunlar? Verdikleri söze sadık kalanlar, imanlarını muhafaza edebilenler, imanlarının gereğini yapabilenler bunlardır buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Allah'ın bu ayeti kerimede buyurduğu gibi birçok ayetinde de Rabbimiz bize gerçekten iman etmenin, gerçekten mümin olabilmenin yollarını, şartlarını açıklıyor, şartlarını koyuyor, yollarını gösteriyor. Biz de Allah'ın gösterdiği yolda Allah'ın koyduğu şartlara riayet ederek yürümemiz gerekir diyoruz. Buna şöyle de diyebiliriz. Yeni bir söylem katarak akıllarımızda kalması için şu şekilde de diyebiliriz. Bu su yukarıdan mı geliyor su sesi? <clears throat> Şunu da söyleyebiliriz. Allah Celle Celaluhu gösterdiği yol ve onun koyduğu şartlar demek, mümin kulluk ruhsatını Allah'tan çıkarması lazım.
Ruhsat alması lazım Allah'tan. Kul olduğuna dair Allah ona ruhsat vermesi lazım. Allah kuluna kulluk ruhsatı vermesi için kulun işte o bahsettiğimiz yolda yürümesi, Allah'ın koyduğu şartları da yerine getirmesi gerekiyor. Her müracaat edene malumunuz hemen hoş geldin, otur şurada 2 dakikada ruhsatını yazalım, al git demezler biliyorsun. Adam bir fırın açacak, bir lokanta açacak, bir inşaat yapacak, ne yapıyor? Ruhsata müracaat ediyor değil mi? Sonra bu kişinin açacağı bu işe uygunluğunu, yerinin, zemininin uygunluğunu, şartların uygunluğunu o ruhsatı verecek olan kurum ve yetkilileri ne yapıyor? İşin üzerine gidiyor, takibatını başlatıyor. O talep eden, ruhsat talep eden kişinin istediği ruhsat kendisine verilir mi, verilmez mi? Bunun araştırmasını yapıyorlar. Yani onda o yeterlilik var mı, yok mu? Gereken şartlar yerine gelmiş mi, gelmemiş mi diye hemen tahkikata, takibata başlıyorlar. Ne diyorlar? Şu, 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 şu şartları git yerine getir. Diyelim ki bir lokanta açacaksa şu şekilde bir mutfak yap, bu şekilde bir efendime söyleyeyim bulaşıkhane yap, çalıştırdığın işçilerde şu, şu, şu hijyen şartları olması lazım. Bulunduğun mekanın şöyle havalandırması olması lazım, şurada şu tezgahlarını böyle yap diye bir sürü şartlar getiriyorlar ve bu ruhsat talebinde olan kişi de bu şartları ne yapıyor? Yerine getiriyor. Belli bir zaman uğraşıyor, uğraşıyor, bir sürü para harcıyor, vakit harcıyor, <coughs> zaman harcıyor ve o şartları yerine getirdikten sonra gidiyor, bir müfettiş talebinde bulunuyor. Müfettişler geliyor, yeri kontrol ediyorlar. Bakıyorlar ruhsatnameye, şartlara uygunluk var ise tekrar onu davet ediyorlar ve ruhsatını veriyorlar. Ha şimdi git lokantanı çalıştır, hayırlı olsun diyorlar. Zahirde tabii bir sürü o bu farklı işlerde dönüyor ama bu Allah katında, kulluk katında, Allah ile kul ilişkilerinde böyle bir torpil şu bu da biliyorsunuz geçmiyor. İşte bu zahirde olduğu gibi kul olarak hepimizin kulluk yolunda yürüyebilmemiz için Allah'ın koyduğu şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Allah'ın koyduğu şartları yerine getirdiğimiz takdirde Ve o yolda belli bir mesafe kat ettiğimiz takdirde, Allah'ın güvenini ve rızasını kazandığımız takdirde işte kulluk ruhsatını Allah'tan almış oluyoruz inşallah. Yani Yüce Allah Celle Celaluhu okumuş olduğum az önceki ayeti kerimede hiç şüpheye düşmeden gerçek müminler o kimselerdir ki Allah'a ve Resulüne iman ederler. Sonra hiç şüpheye düşmeden mallarıyla canlarıyla bu imanlarının gereğini yaparlar. Nedir iman ettikleri şey? Allah ve Resulü değil mi? Allah ne emretmişse, hangi şartları yerine koymuşsa mallarıyla canlarıyla onun gereğini yaparlar. Resulullah ne emretmişse, ne sünnet bırakmışsa mallarıyla canlarıyla onun gereğini yaparlar. Allah böyle buyuruyor. Hiç şüpheye de düşmezler onlar. Peki böyle yapanlar kimdir? Ulaike humus sadikun. İşte sadık onlar. İşte verdiği sözü tutan onlar. İşte imanlarının gereğini yapan onlar. İşte çıktıkları yolda Allah'ın şartnamesini yerine getirenler onlar. Ya Rabbi bu imanı bizlere de nasip et. Allah'tan ruhsat almak, kulluk ruhsatı çıkarmak ve Allah'ın ruhsatı aynı zahirde de öyledir. Yine zahirden örnek verelim daha iyi anlayabilmek için kıymetli gençler. Bir iş yeri sahibi, lokanta, fırın vesaire ya da bir inşaat yaparken ruhsat almakla da her şey bitmiyor biliyorsunuz. Ben nasıl olsa ruhsatımı aldım, duvara da astım diye bir lokantacı orada illegal, gayrimeşru işler yapamaz. Yaptığı işler o lokantayı işlettiği süre içerisinde oraya astığı ruhsatnamenin şartlarına da uygun olması lazım. Ruhsatı aldım her şey bitti diyemez. Tam tersi o ruhsat ona verildi, o ana kadar oranın açılması için gereken şartlar yerine getirildi diye, yola çıktı diye, karar verdi diye o ruhsat kendisine verildi. Fakat o ruhsatın gereğini yapması beklenir ondan. Müşteri de o ruhsatı veren makamda o gereğinin yapılmasını bekler ve takip ederler. Bir şikayet geldiği zaman ruhsatın iptali de söz konusu olabilir.
Bir şikayet geldi, o ruhsatın şartnamelerine uygunluk içermeyen bir şey, birkaç şey yapıldı. Belli bir zaman ikaz edilir, belli bir zaman uyarılır, para cezası çarptırılır, suçu devam ediyor ya da ağırlaşmışsa ruhsat iptal edilir. Kapatma cezası verirler ve buranın ruhsatını veren makam der ki aldık kardeşim. Niye? Sen bu yolda yürüyemedin. Sen bu ruhsatnamenin şartlarını yerine getiremedin. Yani sen verdiğin sözü yerine getirmedin. Yani sen verdiğin sözde durmadın. İşte Allah da buyuruyor ki gerçek sadık olabilmenin şartı nedir? Gerçek mümin olabilmektir. Gerçek mümin olmanın yolu nereden geçiyor? Allah'a ve Resulüne iman etmekten geçiyor. Peki bu iman modeli biçimi nasıl olması lazım? Kayıtsız, şartsız, şüphesiz Allah'a ve Resulüne iman etmek, malları ve canlarıyla onların emrettiği, onların gösterdiği yolda, onların koyduğu bütün şartlara uyarak yürümekten geçiyor. Bu uğurda gerekirse malını, gerekirse canını ortaya koymaktan geçiyor. İşte İslam mücadelesi, İslam mücahedesi, gerçek mümin kavramı, gerçek sadık kavramını da bize Allah Kur'an'da bu şekilde beyan ediyor değerli kardeşlerim. İşte Allah'ın beyanına uygunluk, Allah'ın şartnamesine uygunluk taşıyan bir kulluk üzere yürüyecek olursak, yürüyebilirsek, o zaman imanımızın tadını alacağız demektir. O zaman kul olduğumuzun zevkini, temaşasını yaşayabileceğiz demektir. O zaman bugünkü ettiğimiz şikayetlerin birçoğunu etmeyeceğiz demektir. O zaman bugünkü içinde bulunduğumuz bu keşmekeş durumun, düzenin birçoğundan kurtulmuş olacağız demektir. Çünkü Allah'ın şartlarında düzensizlik yoktur. Allah'ın şartlarında adaletsizlik yoktur. Allah'ın yolunda yalan yoktur, dolan yoktur, birbirini kandırma yoktur, gıybet yoktur, zina yoktur, içki yoktur, uyuşturucu yoktur, faiz yoktur, hiçbir bela yoktur. İnsanın başını belaya sokacak hiçbir unsur Allah yolunda yoktur. Gerektiği gibi Allah'ın koyduğu şartları yerine getirir, yap dediklerini yapar, uzaklaş dediklerinden uzak kalırsak, işte gerçek sadık, gerçek mümin olabilme kavramına kavramışız, ulaşmışız demektir. Sözümüzün eriyiz demektir. Sözümüze sahip çıkıyoruz demektir. Sözümüzün arkasında duruyoruz demektir. Nedir bu söz?
Biz bunu ta ezel ervahta verdik. Daha bu cesetler yaratılmadan önce her birimiz bu sözü verdik. Kalu bela dedik. Evet ya Rabbi dedik. Bizim yaratıcımız, yaratanımız sensin dedik. Halikimiz sensin dedik. Biz mahlukuz. Biz senin yarattıklarınız dedik ya Rabbi. Sen yaratansın dedik. Sen Rabsin dedik. Kalu bela dedik. İşte bu hayatta, burada, bu sokaklarda, bu hayatın içerisinde, hayatımızın her anında, her sokağında, her caddesinde, her gece gündüzünde, sabahında, akşamında Allah bu bela dediğimizin arkasında durmamızı istiyor biz. Kabul dedik, tamam dedik. Bu sözün arkasında durmak bize gerçek müminlik sıfatlarını giydirecek. Bu sözün arkasında durmak bize gerçekten sözümüzün eri, bizi sadıklar makamına oturtturacak inşallahurrahman. Allah cümlemize nasip etsin. Evet, Allah'ın verdiği ruhsat, kulluk yoluna çıkmak, Allah ruhsat veriyor. Hepimize o ruhsatı vermiş bir yerde. Fakat ruhsatın gereğini yapmak ve onun takibindeyiz. Biz onun şu anda takip edilenleriz. Allah tarafından ve görevlendirdiği melekler tarafından her an takipteyiz biz. Bir dakikamız, bir dakikamıza göz yumulmaz. Bir dakikamız boşta, böyle boşlukta olmaz. Kiramen katibin diyor Kur'an'da Allah. Ya'lemûne mâ tef'alûn. Bütün her amelimiz, her yaptığımız yazılıyor. Nerede sözümüzden caydığımız, nerede sözümüzü tuttuğumuz, ne kadar tuttuğumuz, nereden vazgeçtiğimiz, niye vazgeçtiğimiz, hangi sebep, hangi gerekçeyle vazgeçtiğimiz hepsi kayıt altına alınıyor. Bugün bir yerde de konuştuk. Öyle sözümüzün eri olmamız lazım ki aşikarda da tenhada da Allah'ı unutmamamız lazım. Kayıt altında olduğumuzu unutmamamız lazım. Öyle bir iman olması lazım bir de. Bizde öyle sağlam bir iman olması lazım. Bu iman modeline de azimetle iman etmek, azimetle amel etmek deniliyor.
Bir ruhsatla böyle muamele var, amel var. Bir de azimetle. Azimet nedir? İnanarak, son derece sağlam, son derece sıddıkane bir şekilde amel etmek demek. Bunun İslam'da birçok örnekleri var. Fakat vakit dar, zikrullah var. İnşallah bir sonraki seferde de bunları anlatırız. Diyoruz, bir sonraki seferde başka konuları söylüyoruz, başka konulara geçiyoruz. Siz hatırlatın, deyin ki hocam şunu da diyecektiniz. Kafamız böyle parça parça. Birçok yerde hafta arası konuşmalar yapıyoruz, ediyoruz. Nerede hangi konu yarım kaldı, inanın karışıyor işin aslı. Siz hatırlatın. Sıkıntı yok. Hocam geçen hafta şu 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 konular vardı, yarım kalmıştı deyin. İnşallah biz de o yarım kalan konulara devam ederiz. Şimdi bugün olduğu gibi şimdi hatırladım. Geçen hafta da buna haftaya devam ederiz dediğimiz bir konu vardı, değil mi? İşte bugün de bu konu geldi. Konular yarım kalmasın, hatırlatın, tamamlayalım, tamamlamaya çalışalım, karşılıklı konuşalım. Değerli kardeşlerim, ruhsatla iman, azimetle iman, ruhsatla amel, azimetle amel, ikisi de gerçektir fakat farklı farklıdır şekilleri. Bu da önemli bir konudur. Mesela bir örnek, misafirin oruç tutmamasını Allah ruhsat vermiştir. Yolcu, yolculuk halindeyken oruç tutmayabilir. Bu bir ruhsattır. Müslüman bu ruhsatın gereği oruç tutmasa bir sıkıntı yok. Günle gün tutar. Değil mi? Fakat Müslüman bu ruhsata rağmen orucumu bozmam, tutacağım der de orucunu tutarsa işte azimetle iman etmiş oluyor. İşte azimet o. Her şeye rağmen, bütün zorluğa rağmen, işte en basit örnek ilk aklıma gelen. Bir başka örnek, ölüm korkusuyla ruhsat verilmiştir. Mesela domuz eti yenir. Susuzluktan öleceksin, şarap var içecek bir tek, şarap içilir. Ölüm var ya sonunda, ölümden kurtulmak için bu ikisine ruhsat verilmiştir. Fakat bu iki ruhsata rağmen ölürüm de onları yemem demek, ölürüm de onu içmem demek, azimetle iman etmek bu oluyor işte. Ama ruhsat var. Yesen içsen bir sıkıntı yok.
Yine bir üçüncü örneği de verelim de belki haftaya gene unuturuz. En azından özetlemiş olalım. Bir savaş halinde olmuş bu. Asr-ı Saadet döneminde de sonraki dönemlerde de esir almış, esir düşmüş Müslümanlar bütün işkencelere rağmen ya da birçok işkenceye dayanamayıp da müşriklerin söylediğini tekrar edip, mesela Allah yoktur, Muhammed peygamber değildir aleyhissalatü vesselam dedirtmişlerdir ve bunun neticesinde, şimdi ashabın ismi aklımda değil, bunun neticesinde ben mahvoldum diyerek Peygamber Efendimiz'e gelmişlerdir. Peygamber Efendimiz yok. Sen verilen ruhsatı kullandın, bu şekilde imandan çıkmış olmadın, imanın gitmiş olmadı demiştir. Ruhsat bu. Fakat bir taraftan da bütün bu ruhsata rağmen ölürüm de demem diyen bir Bilal-i Habeşi imanı var. Ölürüm de demem. Bütün işkencelere rağmen hiçbir şey dedirtemediler ona. İşte Bilal'in haline bakan o diğer ashablar, birkaç tane var öyle, biz mahvolduk dediler. Bilal gibi yapamadık dediler. Bilal gibi imanımıza sahip çıkamadık dediler ama Resulullah onları rahatlattı. Dedi ki siz Allah'ın verdiği ruhsatı kullanmış oldunuz. Ama Bilal-i Habeşi'ninki işte onlar ruhsatla amel edenler, Bilal-i Habeşi azimetle amel eden. Hazreti Ömer döneminde de olmuş. Bir ordu göndermiş o zamanki Bizans'a. Ordunun içerisinde birçok kişi esir düşmüş. Onların içerisinde Allah Resulü'nün ashabı olanlar da var. Bir tanesi de yanlış hatırlamıyorsam Huzeyfe radıyallahu anh olsa gerek. Tam hatırlamıyorum ismini, olmayabilir. Bunun dininden çıkması için buna o zamanki kral, Bizans kralı, imparator özel işkenceler uygulamış. Resulullah'ın peygamber olmadığını söylesin, kendisinin Bizans kralının çok değerli bir kral olduğunu, onun dininin değerli bir din olduğunu söylemesi için aç bırakmış. İşte demin verdiğimiz örnekteki gibi önüne domuz eti getirmişler. 3 gün 4 gün sonra yememiş, içmemiş. Yanında bir başka esirden, yine Müslüman esirlerden birilerini son derece acı işkencelerle öldürmüşler dememiş. Seni de böyle yapacağız diye. Bir kazana koymuşlar, işte zeytinyağı ve suyun içerisine atmışlar dememiş, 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 dememiş. En sonunda kendisine sınıyor tabii ki o zamanki Bizans kralı. Şöyle bir teklif ediyor. Diyor ki, tamam her şeyden vazgeçtim. Geleceksin sadece benim başımdan, alnımdan öp, seni serbest bırakacağım diyor. Hiçbir şey dedirtemiyor, hiçbir şey yaptıramıyor. Benim diyor sadece diyor başımdan öp. Başında da demek ki haç maç mı var artık ne varsa tacında. Başka diyor seni diyor serbest bırakacağım deyince diyor ki sadece beni değil diyor. Bütün Müslümanları serbest bırakacaksan diyor öpeceğim senin başını diyor. O zaman 80 küsür tane esir var kendisi gibi. Bizans, o zamanki Bizans imparatoruna kabul ettirtiyor. Tamam diyor. Seninle beraber bütün Müslüman esirleri bırakacağım. Bu sözü aldıktan sonra kalkıyor, Bizans kralının başından öpüyor. Kafasından öpüyor. Ve buna rağmen geliyor esirlerle beraber Hazreti Ömer'e dert yanıyor. Diyor ki, Huzeyfe olsa gerek ismi, ey emir el müminin diyor, Huzeyfe imanını tutamadı diyor. Huzeyfe diyor Hazreti Ömer, imanını öyle bir tuttu ki diyor, o cennette onun alnından bütün melekler öpecek diyor. O kralın alnından öptü, o Müslümanları kurtardı, imanını kurtardı ya diyor. Bu dünyada da başı öpülesi adamsın sen, kıyamette de başı öpülesi adamsın sen ya Huzeyfe diyor. Ve ilk olarak da kendisi kalkıp mübarek Huzeyfe'yi iki eliyle tutup başından öpüyor. Evet, bu tabii ki ruhsatla şarabı da içebilirdi, önüne konan domuz etini de yiyebilirdi. Yanındaki diğer esir işkenceyle öldürüldükten sonra ruhsatı vardı diyebilirdi. Sonraki bütün işkence süreçlerinde herhangi bir tanesinde yeter artık diyebilirdi. İmparatorun dediklerini tekrar edebilirdi. Fakat ne yaptı? Azimetle direndi, sıdkıyla durdu. Ne olursa olsun dedi, imanından vazgeçmedi. Verilen ruhsatları evet kullanmadı, azimeti tercih etti, azimetle imanı tercih etti.
İşte değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, imanın tadını almak mı istiyoruz? Verdiğimiz sözün sadakatine bağlıdır. İmanımızın Ebu Bilal-i Habeşi gibi tadını alıp çöllerde üzerimizde böyle demirler, saçlar içerisinde kavrulmamıza rağmen La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyecek bir iman tadı mı istiyoruz? Evet, Bilal gibi azimetle iman edip sözümüzün eri olmamız lazım. Bu da var deyip bütün ruhsatlara sarılmak da doğru değilmiş demek ki. Ruhsat ama ruhsat, ruhsatın gereğini yapmak, verilen sözün yerine getirmek gerekiyormuş demek ki. Evet. Bir Fatiha, üç İhlas okuyalım.